Periz. Ha, ilk defa gölge bizim yeni dişinin yanına gitti. Acaba bıraksam gezer mi ya? Durun gel bırakayım ya. Ben bir iki deneyeyim de bırakayım ya. Ben seni bırakayım sen gez he. Gel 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 gel. Gel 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 bak. Aha bak. Ha bak hiçbir şey yok bak. Ah. Gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Aferin. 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 Oo civcivler. Bu tarafa geçmiş. Civcivler. Gel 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 buraya. Gel. Gel buraya. Heh, tamam. Ya yemin ederim var ya sizi ham yaparlar. <laughs> Ha böyle böyle alışacaksın sen. Gezmemiş ki. Evet bakın bakın. Artık yavaş yavaş kuyruğunu muyruğunu dikiyor durun. Harçoyu da bırakalım. <laughs> Harço. Harço ne yapıyorsun? Ama var ya Harço'yla bunun yavruları mükemmel olur yani, mükemmel olur.
Yerleri, şuraları, buraları tanımaya çalışıyor. Gel gel benim yanıma gel. Ya ben seni bırakayım, sen de git. Seninle onunla beraber güzelce bir... Hadi ulaş, hadi koş. He, duman. Orada şey gördü ya. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Tamam hadi hadi gidin onun yanına gidin hadi. Hadi gidin onunla bir şeyler yapın hadi. İyi durun, bizim zalımı da bırakalım. Ha şöyle. Bak istiyor istiyor. Hani böyle gelmeyi istiyor ama korkuyor. İnşallah oraya tıkılıp kalmaz da. Yok yok. Çok bakın, çok berazı bile geçmiş ya. <coughs> Duman zalıma yaklaşma dedi. Oo! Zalim. Tamam tamam. Oo. Ekip <laughs> toplandı. Ama zalımı görüyor musunuz? Zalim nasıl yavruları koruyor. Bana sen hayırdır dedi. Karışma.
Ama gölge de durmuyor ya. Ya gölge var ya, ya duman dibine dibine. Bütün köpekler öyle yapıyor ya. Hey vallahi. Az kalsın çok büyük olay çıkıyordu. Zalim var ya son sürat dumana geldi. Gördünüz mü? Hayırdır dedi. <laughs> Bak vallahi bizimki tam iyi şey oldu ha. İyi dolaşıyor. Ben onu var ya birkaç defa böyle bırakırsam, şey yaparsam o her yere de alışır. Gel gel gel. Gel gözünü seveyim, gel oradan çık Duman Efendi. Orada bir şey bulmuş daha yaklaştırmıyor kimseyi. Aslında hemen olay <laughs> yeri inceleme. Ama var ya zalim, yemin ederim böyle yani tutmaya gitti. Duman eğer hançeri bırakıp zalıma odaklanmasa zalim tutacaktı dumanı. Yani duman gardını aldı, zalim durdu. Dumo, ne yiyorsun? Sen hep yiyorsun zaten. İyi. Ben bizim bu dişi böyle birkaç defa bırakırsam bana da köpeklere de çiftliğe de alışır. Bak beni gördü durdu. Yemin ediyorum size ya. Ya bu kadar insanlardan çekinmesinin sebebi ne ya? Hani sanki vahşi bir hayvanmış gibi. Hani ilk defa insanların içine gelmiş gibi. Salo! Salo! Koş sana koş. Bu bir de daha 2 yaşında bile değil arkadaşlar. Yani daha da gelişecek bu.
<laughs> Ya gölge gitsene gölge. Git dolaş kendine işte. Getirdiğimden beri doğru düzgün bir şey yemiyor. Yani biraz zayıflayacak yani bu kesin. Ama ben onu alıştıracağız. Bana alışınca iştahı da açılır. Şu an yabancılık çekiyor. Şuna bak hele. Yalnız var ya, sanki gölge bir şey yapsa gölgeye dalacakmış gibi bir izlenim veriyor. Neyse duman yanına gitmesin de. Ulan olmasın, etmesin dedim, ne varsa oluyor ya. Ya gitme ya. Bak bak sanki dumana diyor ki benimle ilgilen. Duman diyor bak zaten sinirliyim. Yemin ederim Zalo var ya, zerre dumandan çekiniyor. Zerre. Şey olsun da şu dumana bir bineyim diyor. Şunu bir yerden yere vurayım diyor. Sonra düşünüyor kendisi <laughs> yerden yere vurulacak. Vazgeçiyor. Tamam. Duman. Ama zalim da abi hiç ya. Köpekte şey yok ya diyor yok. Ben o kemiği alacağım diyor.
Çekil. Bakalım o bizim manyak. Kazana gelsin. Hadi Duman. Tozal. Erço kemiği yedi bitirdi Erço. Sanki bir şekilde çıkmaya çalışıyormuş gibi. Dumana nasıl kuru yapıyor. Evet. Türlü türlü düşünceler içinde olan Zalo. Duman orada, ben acaba o kemiğin oraya gideyim mi diyor. Acaba bir şansımı deneyeyim mi diyor. Sonra duman geliyor. <laughs> Zalımın göğüs kafesi aşırı geniş ya. Zalo. Git git. Sen durmuyorsun, sen git. İyi ya, ilk güne göre yine çok iyi. En azından artık dolaşıyor. Ama tasmasını da biraz daha gevşetirim. Sıkmıştık çünkü. Biraz daha geniş olsun. Bak sabahtan beri gitmiyor. Duman gidince gitmeye çalışıyor.
Bakalım Zal Efendi bir. Zalo! Zalo duman tut. <laughs> Yok, duman diyor gelme. Zalo da bugünlerde sanki biraz kilodan düşmüş. Artık tam havalar sıcak arkadaşlar, köpekler yani gerçekten sıcaktan bunalıyor. Ona rağmen bizimkilerde yani öyle o kadar şey bir şey yok. Yani böyle gözle görülür derecede bir zayıflık yok. Yani bir berazda biraz var. Diğerleri hiç fazla şey olmuyor. Fazla etkilenmemiş. Evet. Dumo Bey gitti. Karabaş Harçoğa sarmasın ya. Vallahi öyle duman belli olmaz. Harço'yu şimdiden biz bunu aradan çıkartalım. Biz seninle her türlü götürürüz bu işi derler. Şu dumanın yediği. Evet, ha, oraya götürmüş. Burada değil. Duman Efendi götürmüş. Gerçi var burada bir şeyler ama al. Bak hiç şey olmadı, gördünüz mü? Seni manyak seni. Merak etme, seni ele alıştıracağız ki. Bakın görüyor musunuz bak. Ben biraz yanına gittim diye nasıl hareketler yapıyor. Bu kadar çekinmesi çok kötü ya, aşırı ya. Yani demek ki bu nereye gitmişse dövmüşler onu. Bak. Kemiği attım. Hançer aldı. <laughs> Git git tam dumanın dibinde ye, tamam mı? Aynı mahsus yapar gibi. Hemen şunun tasmasını masmasını bir düzenleyeyim. Sen neden korkuyorsun? Gel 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 gel. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Bak ben yanına yaklaştıkça neler yapıyor bak. Dur tasmasını yapayım şunu. Bağladım ya köpeği. Aşırı korkutmuşlar. Bir de o zilleri sökeceğim ya. O ziller var ya, o ziller. O ziller beni bile rahatsız ediyor. Köpeği nasıl rahatsız etmesin? Oo. Ya yemin ederim bu gölge yani dayak yemek için elinden gelen bütün mücadeleyi veriyor. Harço almış he. Harço almış Duman. Harço almış. Hadi git harçodan al. Neyse diyor, babalık bende kalsın. <laughs> Zalo. Zaloğlu. Hatta durun şu getireyim, o zilleri sökeyim. O ziller var ya, o ziller beni bile rahatsız ediyorsa köpeği her türlü rahatsız ediyordur. Ya nefret ediyorum zillerden ya. Ya bu zil nedir ya? Ya ben tasma istiyorum, bir bakıyorum 7-8 tane zil takmış. Ya zili ne yapacağım ya? Ya zil nedir ya? Ya köpekte zil valla bence çok saçma ya. Kulağının dibinde sürekli o zil çalıyor ya. Çing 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 lan. İnsan sağır olur, köpek de sağır olur. Belki de köpek o yüzden bu kadar çekiniyor. Vallahi hiç belli olmaz. Bak. Zalim gitmiş dumanın mekanına girmiş. Duman sen orada ne arıyorsun? Şu zili bir sökeyim. Değil mi Harço? Ondan sonrasında sonra. İnşallah ben onu sökene kadar duman zalim orada kavga etmezler. Dur şu zili bir sökeyim, videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar ya o zilleri sökemedim ya. Zilleri sökemedim. Duman tasmasını taktım. Ama yakıştı da manyağa.
Ben bunları bir şekilde sökerim. Geri olmasa takarım. Ama bu tasma da iyi. Ya, tabii süper o tasma. Böyle hanımefendi. Yeni tasmasıyla hava alsın dursun he. Yo, bu tasması da iyi, gayet iyi. <laughs> Seni deloski seni. Dumu hadi gel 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 Dumu gel Dumu gel. Bu sefer o tasmayı da sana takmayacağız. Ben bu zilleri sökmem lazım. Hiç sevmiyorum zilleri. Evet arkadaşlar, ben şimdi yavaş yavaş bunların her birini teker teker bağlayayım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Gel Hançer, senden başlayalım. Sen şöyle dur. Zalo bağlayalım sen Zalo. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.